Arkadaşlar bugün sizinle birlikte tekrar detay videosu çekiyorum. Detay videosu izlense de izlenmese de çekeceğim. Arkadaşlar hani şöyle bir harita var ya, elmas kapmaca 2 vs 2 artı 1 vs 1. Ben bunun Star Park güncellemesinin geldiğini yıllardır belirten bir şey buldum oynarken. Elimizde de bir tane büyük kutu var arkadaşlar. Onu da açarız ama şimdi açmayalım. Kutu biriktirelim. Yani belki albayrafı çıkarabiliriz. Kim bilir diyeceğim. Dur sen bir öldürmüşsündür. Ah. Öldür şunu Ems, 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 Ems öldü Ems. Arkadaşlar hemen gitmeye çalışacağım oraya. Çok ilginç. Görenler var mı o detayı? Bakın şurada, şurada. Bakın, bak, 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 bak. İşte Star Park güncellemesinin geleceği buradan belliymiş arkadaşlar. Dynamike geçti lan. Ayı geliyor. Ayu, ayu sakin ol ayu. Arkadaşlar bakın. Bak Duru'nun geçtiği yerde gördünüz mü? Poco'nun şeyi var. Star Poco'nun şeyi var. Yıldız Poco'nun şapkası var. Gördüğünüz gibi şu sağ üstte. Şimdi bir öbür detay ise arkadaşlar kupa gidiyor lan. Bir onun kupası gidecek. Hayır, ben onu 200 kupa yapmıştım. Ha, gitmeyecek lan bu seçili harita. Oh rahatladım be. Arkadaşlar bakın bir onda şu kadar kupa yaptım. Gördüğünüz gibi. Önceki videomda 192 şey yapmıştım. Öbür detayımız ise arkadaşlar. Şimdi bu haritaya bakın, bu mantarlar orada şey gibi gözüküyor. Arkadaşlar bu arada bir önceki videomun açıklamasını okuyanlar görürler. Jessie, bakın şöyle hemen bir şey yapayım arkadaşlar. Dostluk maçı. Arkadaşlar neden Albay Ruffs uçağıyla Jessie'nin Evinin yanına iniyor? Neden arkadaşlar? Bunu bileniniz var mı? Albay Ruffs Jessie'nin köpeği olabilir mi? Bakar mısınız? Burası Jessie'nin atölyesi ve burada onun Albay Ruff'ın uçağı var arkadaşlar. Bakın şurada UFO da var. Jessie'nin uzayla bir ilgisi var. Ve Jessie'nin çalıştığı ev de bu. Bu. Orası. Neden? Jessie'nin robot köpeği var. Acaba Albay Ruff'ı kaybetti diye anısı olsun diye bir robot köpek mi hazırladı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Böyle bir şey olmuş olabilir mi? Jessie'nin uzayla bir ilgisi var. Albay Ruff'ın da var arkadaşlar. Neden Jessie'nin uzayla bir ilgisi var? Onu da göreceksiniz şimdi ben robotları kapatınca. Bunu kapatayım. Göstereceğim size arkadaşlar. Neden buraya inmiş? Bu istediği kadar. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu ateş ettiğim yerde UFO da var. Şurada da Albay Ruff'ın uçağı var işte. Nasıl oluyor? Jessie'nin köpeği mi Albay Ruff arkadaşlar? Yani ben bu konuya yoğunlanmak istiyorum. Brawl Pass almadan bu konuyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Albay Ruff'ı çıkarmadan veya Brawl Pass alıp almadan ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bak bu borular ne? Bu boruları da merak ediyorum. Bunlar ne böyle? Frank'le mi çalışıyor Jessie? Hiç böyle bir şey yok ki. Aa, Nani! Nani arkadaşlar! Nani! Nani sağ üst köşede Nani var. Göstereceğim onu. Nani var. Jess Pam yatıyorlar burada. Arkadaşlar bakın Pam zzzz çıkıyor üstünden. Pam yatıyor akşam demek ki. Nani'yi de göstermem lazım size. Bakın şurada. Robotun baktığı tarafta arkadaşlar. Göstereceğim onu. Bu taraftan gidersem gösterebilirim. Bizim kuşatma robotumuz mu oldu lan? Ben yanlışlıkla galiba giderken bir tane civata almışım arkadaşlar giderken. Bakın arkadaşlar şuradan Nani oturuyor. Ne yüklüyor? Ben de anlamadım ki.
Zaten Albay Ruffs'ın geleceği belliydi. Ben arkadaşlar detay serisine başlamadan önce zaten Albay Ruffs güncellemesi gelmişti. Ama kendisi gelmemişti. Aman gelmişti kendisi de. Ondan 2 gün sonra detay serisine başladım. Bu detay serisini uzun açıklama yapacağım arkadaşlar, detay serilerini. Ve burada robot kafası var. Burada Albay Ruffs'ın uçağı var. Burada UFO var. Arkadaşlar Jessie'nin uzayla bir ilgisi var. Yani uzayla ne ilgisi var onu da ben bilmiyorum yani. Uzayla ilgili olmalı çünkü bahçesinde UFO var, Albay Ruffs'ın uçağı var. Kesinlikle Jessie nerede? Jessie'nin arkadaşlar bakın, Jessie'nin normal Jessie'nin köpek çantası var. Ve bu köpeğin kulakları kesinlikle Albay Ruffs'a benziyor. Ve bir tasması var. Ve onun içinde kalp var ve gümüş, yani eskiyi anlatıyor. Jessie ile Albay Ruffs'ın bir hikayesi olmalı. Albay Ruffs'ın da boyu küçük, bakar mısınız? Onun kadar. Neden böyle bir şey ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlarım bu ne? Böyle bir şey oldu sanki bize, köpek virüsü bulaştı. Kendi kendine sistem bir şey yazmış. Gelen kutusuna yazmamış. Arkadaşlar ben kandırma yapmıştım. Kulüp savaşlarını yapmayacağım. En çok oyuna giren, en çok oyuna giren Bulem. Onu ilan ediyorum be Bulem. Ediyorum lan. Hem YouTuber'mışsın. YouTuber arıyorum. Hayır, reddediyorum lan. Bulem hak ettin. Hak ettin terfi olmayı. Arkadaşlar hiç şuna bakmanıza gerek yok. Bulem'i şey yaptım. Çünkü böyle bir iki kişinin klanda olduğu bir gün olmadığı için arkadaşlar. Klan 4 kişiden oluştuğu için. Spike 8 saat önce girmiş. Bulem yeni yardımcımız yani Bulem 11 saat önce girmiş yani arkadaşlar. Onların bir ortak girdiği saat olmadığı için ben buna karar veremiyorum arkadaşlar.
Neyse. Star Park güncellemesinin geleceği de belliydi. Hepsinin bir belirliği var. Ama Surge'un da var. Nasıl oluyor ki? Surge'un şeyini biliyorsunuz diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar bir tane Mortis'in haritasında bakın bu Surge'un değil de Surge nasıl yapıyor genelde? Come on come on yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Come on come on yaparken o el işaretini biz bir korkunç haritada da görüyoruz. Harita oluşturucu değil lan. Ne harita oluşturucusu ya? Dostluk maçı diyecektim arkadaşlar. O sit gölleri değil de elmas kapmaca mıydı orası? Kristal macerası. Oraya gidelim. Yok. Neresi ya? O zaman savaş topu olmaz, kuşatma haritası büyük ihtimalle. Neresi olabilir? Sıcak bölge yoktu o zaman. Robot yolunu deneyelim arkadaşlar. Bakalım robot yolu muydu? Yok arkadaşlar, yanlarda mezar olan bir şey yok. Soygun mu? Giyi mezarlık galiba desem olmaz. Kolezyum ara mağarası. Ara mağarası olabilir arkadaşlar. Hatta biz bir maç atalım arkadaşlar. Tek hesaplaşmada. Bir kupa daha kasalım. Bir maç atalım. O maçta da hayır hayır, no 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 no. Hayır hayır hayır, almayacağım almayacağım. Hayır teşekkürler, istemem. Allah'ım yarabbim ya, neden alayım ben? Arkadaşlar şu kutumuzu açalım mı be? Kalmasın burada bebe. Bebe diyoruz, bir şey çıkıyor. İstemediğinde çıkıyor. Ben bu albayrafta dediğinde çıkıyor albayraf. Gizli lokanta bu mu? Bu mu arkadaşlar?
Bir elmas kapmaca haritası olduğu belli. Lan biz bot şeyine gelmemişiz ki. Gerçek şeye gelmişiz lan. Neyse arkadaşlar bir maç atalım. Arkadaşlar. Yani ben burada bir detay buldum. Bakın burada bir vinç var. Burada bir TNT var. Dynamite şey. Ama burada Dynamite var. Dynamite olduğu için orada Dynamite yok. Ama buradan bir gürültü sesi geliyor. Ve <clears throat> Karl ölüyor galiba arkadaşlar. Karl'a özel bir kostüm olabilir, gelebilir. Çünkü şiddetli bir ses gibi. Hatta ben oyunun sesini açayım mı arkadaşlar? Açalım. Arkadaşlar açtım oyun sesini ama hiç ses gelmiyor. Sadece şöyle bir işaret geliyor ve şiddet işareti. Sanırsam arkadaşlar Karl'a özel bir Brawl Pass sezonu gelebilir. Bilmiyorum yani net bir şey veremem. Ama bu tahtalar ne, ben onu anlamadım. Alpaça gel buraya Alpaça. Paça seni paça. Paçalarını sıva. Paçam benim. <laughs> Arkadaşlar esprime bakın ya. En 10 numara espri ya. Çok güzel. Süper. Aldık bütün elmasları arkadaşlar. Ben geri çekileceğim. 9 elmas topladım. Bakın oradan elmaslar geçiyor da. Dur bir dakika. Gel geber. Arkadaşlar ben bir şey düşündüm konuşmadığım sırada. Neden Albayrak bizi izliyor? Jessie'yi mi arıyor? Jessie'yi mi arıyor harbiden? Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Sümükürmem gerekiyor. Arkadaşlar ben sümkürdüm. Sümkürüp geldim. Nerede Jessie? Acaba Jessie'yi alırsak o haritada, hatta normal Jessie'yi bir alalım. Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Hayır Albayrak orada ama Jessie'de bir ilginçlik var mı diyeceğim de Jessie de lazer ışını atıyor. Ve sanki Jessie'nin lazer ışınları burada daha çok hızlı gidiyor gibi geldi. Ve daha çok hasar vuruyor lan. Harbiden nasıl o kadar vuruyor lan? 700 vurması gerekmiyor mu? Arkadaşlar bu haritada Jessie galiba ekstradan güçlü bir şey oluyor.
Albay Ruffs, Albay Ruffs. Arkadaşlar sanırsam Albay Ruff'la Jessie'nin büyük arkadaşlar sanırsam Albay Ruffs Jessie'nin köpeği de şu an Albay Ruffs çıkmadı ortaya. Peki ben Brawl Pass alırsam arkadaşlar veya Albay Ruff'ım olursa arkadaşlar olursa Albay Ruff'ım ne olur? Babamla Jessie alar. Biz burada bir deneme yaparız. Bakalım Albay Ruff'la Jessie şu olduğunda oyuna bir ilginçlik geliyor mu diye. Çok merak ediyorum. Albay Ruff gelirse şansımıza o veriyordum. Jessie şu anda sanırsam arkadaşlar Jessie'nin şu anda olanlardan haberi yok. Albay Ruffs öldü zannediyor. Gitti, işi bitti zannediyor. Ama Albay Ruffs arkadaşlar, Albay Ruffs olduğu zaman Jessie, yani Jessie özel bir kostüm gelmeli bence. Sevinçli Jessie diye. Ama arkadaşlar bakar mısınız? Aman yanlış emoji yaptım. Göstereceğim şimdi bunu. Bu Albay Ruffs güncellemesi gelmeden hemen önce gelen bir şey. Bakın Jessie seviniyor. Yani Albay Ruff'la arkadaşlar çok yakında Jessie'nin buluşacağını söylüyor oyun bize. Arkadaşlar görevi daha sonra yaparız. Jessie'nin bir köpeği var arkadaşlar. Onun köpeği de robot değil. İnsan hiç köpek robot besler mi? Beslemez. Demek ki Albay Ruff'ı kaybetmiş o. Öldüğünü zannediyor. Kayıp zannediyor. Albay Ruffs bakın okuyorum açıklamasını. Albay Ruffs duvarlardan seken iki lazer atışları yapar. Lazer. Jessie'ninkini okuyalım. Jessie de bir lazer atıyor bence arkadaşlar. Jessie'nin şok tüfeği düşmanlar şok tüfeği enerji. Enerji lazerin bir benzemesi var. Arkadaşlar bakın. Albay Ruff'ın bir rozeti var gördüğünüz gibi. Bu rozeti ona kim vermiş? Köpekle ilgilenen birisi var mı arkadaşlar bu oyunda?
Var. Jessie'miz. Bakın bu köpeğine de bir rozet takmış. Robot köpeğe de bir rozet takmış arkadaşlar. Demek ki Albay Ruff'ın eski köpeği veya Albay Ruff'ı atmış. Çünkü Albay Ruffs sinirliye benziyor. Veya onunla bir bilmiyorum arkadaşlar. Sanırsam Jessie Albay Ruff'ı fırlatmış veya Albay Ruffs kaçırılmış. İnsanlara kızgın ama Jessie'yi özlemiş. O yüzden sinirli gibi geldi bana. Yani Jessie'nin bir arkadaşlar oyunda bir sevgilisi de yok Jessie'nin. Yani Albay Ruff'ı çok seviyormuş demek ki. Bakın arkadaşlar, o rozete çok benzeyen bir rozet daha var. Onun köpüşkosunda. Hemen gidelim. Penny değil lan. Penny mi diyorum ben sana. Bakın arkadaşlar, ona da çok benzeyen bir köpek var. Eski. Yani gri siyah. Anladınız mı arkadaşlar? Eski zamanları gösteriyor ve Brawl Stars buna özel bir animasyon yapar gelecekte. Ben diyorum. Supercell yapmalı bunu. Azıcık küçük çocukları da sevindiren bir animasyon olmalı. Arkadaşların, takım arkadaşları, arkadaş, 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 arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaş kelimesine dikkat edin. Bakın arkadaşlar, Jessie'nin arkadaşı var. Yani Albay Ruff'la Jessie arkadaş. Ama bu Lou neden bu kadar küçük? Lou'la kim arkadaş arkadaşlar? Da Spike arkadaş. Onunla. Bunların ikisi arkadaşlar arkadaşlar. Bununla da bu kardeş abiler. Neyse arkadaşlar. Bugünlük detay videosu bu kadar olsun. Hoşçakalın. Biu biu.